Selamlar sevgili şampiyon atabeylerim, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizinle beraber artık yeni bir konuya geçmiş olacağız aslında, olmuş <laughs> olduk. Konumuzun ismi ne? Hemen 5. tema istatistiksel araştırma süreci şeklinde 5. temamıza geçmiş bulunduk aslında. Bakalım bu istatistik ne demekmiş? İstatistiksel araştırma süreci neymiş? Hemen beraber bakalım. Şimdi bizler insanlar olarak ne yaparız? Bir şeyleri araştırırız. İki tane veri grubunu karşılaştırırız. Buna aslında bir istatistiksel araştırma süreci şeklinde isimlendirebiliriz. Genel olarak bazı araştırmaları yapan, hatta genel olarak Türkiye'deki istatistik kurumumuz bizim TÜİK'tir. Bu şekilde karşınıza çıkabilir. TÜİK şeklinde yazılmış oluyor. Bakalım ilk örnekte bizlere ne demiş? Şimdi TÜİK 2023 yılına ait nüfus verisinin cinsiyete göre dağılımı demiş. Şimdi bana tablonun ilk başta zaten ismini her türlü vermek zorunda. Siz grafik olarak işte daire grafiği de çizseniz, sütun grafiği de çizseniz, çetele tablosu da yazsanız hiç problem değil. O tablonun ismi her türlü yazılmak zorunda. Şimdi bakalım TÜİK ne yapmış 2023 yılında? Cinsiyetleri ayırmış kadın erkek şeklinde ve nüfus sayılarını bizlere yazmış ve yaklaşık yüzdesini de buraya eklemiş. Cinsiyetlerimizden işte kadın olanlardan 42 milyon 638 bin 306 kişi varmış. Yaklaşık %50'ye tekabül ediyormuş bu da. Erkeklerden de 42 milyon 734 bin 71 kişi varmış. Toplamda da 85 milyon 372 bin 377 kişi olarak %100'ü tamamlamış oldu. Yani bu ne aslında TÜİK'in yapmış olduğu bir araştırma. Ne demiş? 2023 yılına ait nüfus verisini bizlere cinsiyetlere göre ayırmış olduğu. Peki ya ulaşabileceğimiz TÜİK'ten başka bir site, bir şey var mı? Evet var. Nerelerden başka araştırabiliriz? Neymiş? Gazeteler, yıllıklar, farklı alanlarda rekorları anlatan kitaplar, haritalar ve devlet kurumlarının bazı yayınları da bize aslında ne yapar? Kaynaklık ederler. Yani ben her zaman TÜİK'ten bakmak zorunda değilim. Gazetelerde de farklı bize aslında böyle nasıl diyeyim veri kaynağı olacak şeyler var. Yıllıklar da var gibi gibi çeşitlendirebiliriz. Peki ya istatistik nedir? İstatistik nedir? Buna baktığımda neymiş bakın, belirli bir amaç doğrultusunda verilerin toplanması, sınıflandırılması, görselleştirilmesi ve tüm bunların yorumlanmasıyla ilgilenen bilim dalıdır. Şimdi aşağıda zaten adımlardan bahsedeceğiz ama zaten bu adımların hepsinin oluşturduğu toplu isme ne diyormuşuz biz? İstatistik diyormuşuz. Yani belli bir amacım olacak. Neyi araştırdığımı bileceğim. Bu amaç doğrultusunda ben veri toplayacağım. Bunları sınıflandıracağım ve görselleştireceğim. Yani tablo haline getireceğim. Sonunda da bunları yorumladığımda da ne yapacağım? Aslında bu ilgili bilim dalına da Ne diyormuşum? İstatistik diyormuşum. İstatistikle ilgilenen bilim insanları genetik, biyoloji, tarım, tıp, ilaç yapımı, halk sağlığı, çevre bilimleri, ekonomi, finans, eğitim, psikoloji, sosyoloji, pazarlama, spor, mühendislik gibi alanlarda da araştırmalar yapabiliyorlar. Herhangi bir şey işte insanların psikolojisiyle ilgili olabilir, tarımla ilgili olabilir, işte hangi çiçeği seviyorsunuz, bu da bir tarımdır sonuçta gibi gibi birçok böyle çeşitli alanlarda araştırmalar yaparlar ve yapmış olduğu araştırmaların sonucunda paylaşarak bilimin de ilerlemesine neyde bulunurlarmış? Katkıda bulunurlarmış. Mesela şimdi istatistiksel araştırma adımlarına baktığımda biliyorsunuz ki mesela işte derste de örnek vermiştim. Yani hemen koşmaya başlamıyoruz değil mi bebekken? Ne yapıyoruz? İlk başta bir ayağa kalkıyoruz. Ayağa kalkmadan önce yani hani bir emekliyoruz. Daha sonrasında bir düz durmaya çalışıyoruz. Sonra birazcık yürümeye başlıyoruz. Düşüyoruz gibi gibi birçok adımdan oluşuyor aslında bizim koşma evremiz. Ben de istatistiksel araştırmamı yaparken belli adımlarımın olması lazım. İlki neymiş mesela? Araştırma sorusu belirleme. Sonrasında verileri toplama ve analize hazırlama. Diğer adımım veri görselleştirme ve özetleme. Diğeri de sonuçları yorumlamaydı artık. Şimdi baktığımda bir tane süreçten bahsediyoruz burada. İlk sürecim, bu sürecin birinci adımda demiş, öncelikle istatistiksel araştırma gerektiren durumlar fark edilir. Ben neyi araştıracağım? Bu durumlar gözlemlendikten sonra uygun araştırma sorusu belirlenir. İlk başta ne yapıyorum? Bir amaç belirledim. Neyi araştıracağımı hazırladım. Daha sonra ona ne yapıyorum? Bir soru belirliyorum. Soru olmadan zaten neyi araştıracağımı insanlara hani belli edemem. Bir cevap beklemem lazım. Araştırma sorusuna yönelik gözlem ve keşif yapılır. Yani bir futbol yapacaksam o futbolla ilgili bir tek bir bilgim olması gerekiyor değil mi? İşte Galatasaray'dır, şudur budur gibi. Araştırma sorusunda amacın net olması, değişkenlerin belirlenebilir olması, sorunun veri toplanarak cevaplandırılması gerekir. Yani ben cevaplanamayan bir soru soramam. Karşısında insanın kalmaması gerekir değil mi? Ya da soruda amacımın net olduğu anlaşılması gerekir. Bu yüzden araştırma sorusu hazırlarken de bu noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela demişiz ki burada da bir sorunun araştırma sorusu olabilmesi için amacın net olması gerek, değişkenlerin belirlenebilir olması gerek, sorunun veri toplanarak oluşturulabilmesi gerekir şeklinde ifade etmişiz. Şimdi bir tane örnek vermişiz. Bir ortaokulda, Cumhuriyet Ortaokulu'nda kütüphanede görevli olan öğrenci İpek yıpranmış, eskimiş, yırtılmış ve kaybolmuş kitapları da tespit etmiş. Bunların yerine alınacak kitapların hangi türde olacağı konusunda da okuldaki öğrencilerden de fikir almak istemiş. Sonuçta yıpranmış, eskimiş, yırtılmış, kaybolmuş kitapları kim okuyacak? Yine öğrenciler okuyacak. Onların da fikirlerini alarak ne yapıyor? Bir kitaplık oluşturmak istiyor.
İpek bu amaçla okulundaki tüm öğrencilere yönelik şu araştırma sorusunu sormuştur. Okul kütüphanemize alınacak yeni kitaplar hangi türde olmalıdır? Şimdi bana iki tane soru sormuş bununla ilgili. Öncelikle burada istatistiksel araştırma yapmaya gerektiren durum nedir? Mesela şurada şöyle bir cevap verebiliriz. İşte İpek arkadaşlarının okuyacağı kitapları hangi türde olduğunu bularak ona göre kitap alışverişi yapmak istemiştir gibi hani çeşitli böyle sorular cevaplar oluşturabilirsiniz bu tarz sorulara. İpek niçin bu araştırma yapmak istemiştir? Kitap okuma seviyemiz artsın diye, işte herkes istediği kitabı okusun diye böyle bir araştırma yapmış olabilir. Şimdi bakalım aşağı inelim hemen. Hemen, hemen, hemen. Günlük plan ile ilgili bir araştırma sorusu istemiştim. Mesela işte futbolla ilgili bir araştırma sorusu istemiştim derste. Futbolda ne dedik? İşte hangi işte Galatasaray'ın mı futbol sahası daha güzeldir yoksa Fenerbahçe'nin mi futbol sahası daha güzeldir şeklinde bir soru sormuştuk. Bu da herhangi bir örnek olmuş oldu. Şimdi bakalım burada ne diyor? TÜİK düzenli dijital oyunların oyun oynandığını belirten, oynadığını belirten 6-15 yaş grubundaki çocuklara çocuklarda bilişim teknolojileri kullanım araştırması yapmış. Bunun sonuçlarını da 22 Aralık 2021'de paylaşmıştır. Bu araştırmaya göre çocuklar en fazla mücadele oyunlarını, sonrasında sırayla macera, aksiyon, strateji, simülasyon ve spor oyunlarını oynamayı tercih etmiş. Rol yapma oyunları ise en az tercih edilen oyun olmuştur diyor. Sizce bu paragrafta verilen araştırmanın ortaya çıkmasındaki istatistiksel araştırma gerektiren durum nedir? İşte Türkiye'deki oynanan sonuçta oyunları ne yapıyoruz? Çıkartmış oluyoruz. Ön plana atmış oluyoruz. Hangisi daha çok oynanıyor? Ona göre güzel bir oyun tekrardan kurulabilir gibi gibi kişilerin oynadıkları oyunlar araştırmak istenmiş. Peki ya araştırmaya veri toplamak amacıyla TÜİK'in çocuklara yönelttiği soru ne olabilir? En çok hangi oyun türünü seviyorsunuz? En çok hangi türünü oyunu oynuyorsunuz gibi şeklinde böyle sorular sorulmuş olabilir gençler. Şimdi bakıyoruz burada ne demiş? Şurayı silelim. Bir spor kulübüne kayıtlı 8-17 yaş grubundaki çocukların yaptıkları sportif faaliyetler incelenmiştir. Sadece bir sportif faaliyet yaptığı bilinen bu çocukların kaçta kaçının hangi faaliyeti yaptığı aşağıdaki tabloda gösterilmiş. Ne dedik? Tablonun her zaman için neyi olmalı? Bir ismi olmalı. Çocukların yaptığı sportif faaliyetler ve kesir gösterimleri şeklinde bir isim belirtilmiş. Sportif faaliyetler ve kesir gösterimleri şeklinde ayrılmış. Futbol, bisiklet, voleybol, basketbol, yürüyüş ve diğer şeklinde bizlere belirtiyor. Kesir gösteriminde %21, %12, %3, %5, %42 ve %17 şeklinde. Şimdi bu paragraftaki araştırmanın ortaya çıkılmasındaki istatistiksel, okuyamıyorum şu kelimeyi de. İstatistiksel değil mi ya bu? Neyse, araştırma gerektiren durum ne olabilir demiş. Ne olabilir? Derste de siz de cevaplamıştınız. İşte ona göre bir kulübe işte futbol sahası oluşturulabilir daha yeni. Kişilerin sayısına göre ne yapılabilir? Futbol topları alınabilir.
Basketbol, voleybol topları olabilir şeklinde, alınabilir şeklinde yorumlar yapmıştık. B şıkkında ne demiş? Bu araştırmaya veri toplamak amacıyla çocuklara yöneltilen soru ne olabilir? En çok hangi sporu seviyorsunuz? En çok hangi sporla ilgileniyorsunuz şeklinde soru sorulabilir demiştik. Şimdi peki ya araştırma sorusu olur mu şeklinde bir sorumuz var burada. Bumi'nin en sevdiği meyve nedir şeklinde bir araştırma sorusu soramam. Çünkü tek kişiden oluşturduğum bir soru benim için bir veri araştırma sorusu olamaz. Denizli'nin kaç tane ilçesi vardır? Bu da bir araştırma sorusu olamaz. Bellidir zaten onun cevabı. 5A sınıfının en sevdiği ders nedir? Olur. 5A sınıfındaki tüm herkese gidip sorarım. En çok hangi dersi seviyorsun diye. Birisi matematik der, birisi Türkçe der, birisi İngilizce der vesaire vesaire. Bunlar nedir? Bir araştırma sorusu olabilir. Aylık elektrik tüketiminiz kaç kilowattır? Bu da bir soru olabilir. Çünkü bir aileye giderim, derim ki işte ne kadar çok, ne kadar kullanıyorsunuz? Ben şu kadar kullanıyorum der. Diğer aile farklı bir şey söyler. Bu şekilde aslında ortalama bir ne bulmuş oluruz? Kaç kilowatt işte elektrik kullanımı var ülkemizde gibi şeklinde böyle bir araştırmada yapmış olabiliriz. Daha sonrasında Türkiye'de en çok üzüm hangi ilde yetiştirilir şeklinde bir soru var. Bu da olamaz. Çünkü neden? Zaten bellidir onun cevabı da. İşte mesela Tekirdağ diyebiliyorum ben. Tekirdağ işte ya da Ege kısımları şeklinde aslında böyle bir cevap olabilir de hani şu an tam il aklıma <laughs> gelmedi. O yüzden hani bu da olamaz. Cevabı bellidir zaten, bilimsel bir soru bu. Sonrasında bugün kaç sayfa kitap okudunuz? Bu bir olabilir. Çünkü neden? İşte 10 sayfa okuduysa, işte diğeri 5 sayfa okuduysa şeklinde öyle ortalama bir cevap bulunabilir yine. Atatürk Ortaokulu'ndaki öğrencilerin en sevdiği spor dalı nedir? Bu da bir aslında araştırma sorusudur. Çünkü Atatürk Ortaokulu'nda öğrencilerin hani bir tanesi futbol sever, bir tanesi yüzmeyi sever gibi yine cevaplar bulmuş oluruz gençler. Şimdi aşağı bakalım burada ne diyor? Zaten son kısmımız bu. Şimdi ne demiş bana? Araştırma sorusu bir kişiye yönelik oluşturulmaz. Mesela burada ne dedik? Bumi'nin en sevdiği meyve tek kişiye yönelik oluşturulmaz. Bir gruba yönelik olmalıdır. Bir grubu araştırmamız gerekir. Kişisel bilgilerin gizliliğinin korunması gözetilerek araştırma süreci tamamlanmalıdır, tasarlanmalıdır. İnsanlardan bilgi alıyorsam ben bu bilgiyi korumak zorundayım. Kesinlikle kimseye ne yapmayacağım? Ayrıntı vermeyeceğim. Kimseye hiçbir şey anlatmayacağım. O gizliliğin korunması, öyle bir esas var. Zaten birisine bir şey anlatmak, birisiyle ilgili hiç doğru bir şey değil. Kişisel bilgileri de anlatmak zaten yasal bir sürece girmiş oluyorsunuz artık. O yüzden kesinlikle ne yapın ne de yaptırın. Tanımadığınız, güvenmediğiniz kişilerin sorularına ve anketlerine cevap vermekten kaçınmalısınız. Telefonlardan bazen aramalar da gelebiliyor ya da farklı farklı sokakta yürürken de böyle bir anketle falan sorularla karşılaşabilirsiniz. Kesinlikle tanımadığımız ya da güvenmediğimiz insanların sorularına, anketlerine cevap vermek zorunda değilsiniz. Kaçınmalıyız.
Kişisel bilgilerinizi kimseyle paylaşmamalısınız. Kesinlikle zaten bu sosyal medyada karşılaşıyoruz. Herhangi bir yerde de kesinlikle kendinizle ilgili işte ne okuduğunuz okulu ne işte sevdiğiniz rengi bile hiç tanımadığınız insanlara söylemek zorunda değilsiniz. Kimseyle de paylaşmayın. Katılacağınız araştırmalarda araştırmayı yürüten kişinin sizin kişisel bilgilerinizin gizliliğini koruyacağından emin olmalısınız. Diyelim ki bir yere katıldınız. O kişinin de sizin güvenliğinizi sağlayacağından, kesinlikle sizin gizliliğinizi koruyacağından da emin olmadan hiçbir işlem yapmayın. Adınızı bile söylemeyin tabiri caizse. O yüzden ne yapıyoruz? Bu tarz işlemlere günlük hayatımızda da dikkat ediyoruz. Matematikten çıkmış oluyor artık bu konu. Bu şekilde günlük hayatımızda gerçekten dikkatli olmalıyız ki rahat edebilelim. Şu an birçok bilgiye ulaşmak çok kolay. O yüzden kimsenin tuzağına da düşmemek gerekiyor. O şekilde yani. <laughs> Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah haftaya diğer konularda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.